Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, bütün nimetleri bizlere ikram eden Rabbimize, salat ve selam onun Habibi, sünnet-i seniyyenin sahibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, şükranlarımız o Resulullah'ı adım adım takip eden, onun nurlu ve onurlu yolunu bizlere gösteren ve öğreten Efendi Hazretlerimize ve bugün burada bizleri yalnız bırakmayan jüri üyelerimize ve kıymetli misafirlerimize hoş geldiniz der. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olması temennisiyle sünnet konusunu anlatmak üzere sözlerime başlarım. Sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün mübarek sözleriyle bir kısım fiilleri ve bazı hadiselere karşı sükût buyurmuş olmalarıdır ki bunlar ümmet hakkında birer delildir, birer dini hüccettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün sözleri birer vahiy ilahi neticesidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hevadan söylemez. Onun sözü ancak kendisine tebliğ olunan ilahi bir tecellidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleri pek mühimdir. Dini esasların pek mukaddesidir. Bunlara ittiba etmek ümmet için birer vecibedir. Dolayısıyla sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bilmektir. Sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tanımaktır. Sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittibadır. Sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uyan Müslümanın hayat tarzıdır. Sünnet ona olan sevginin delilidir, bedelidir. Sünnet onun gibi yaşamak ve yaşatmaktır. Sünnet Musab bin Ümeyr gibi bütün azalarıyla ona benzemektir. Sünnet Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması ve yaşanması bakımından en önemli olan yaşantıdır.
Biz insanoğlunun gerçek pratik bir kılavuz ve rehbere muhtaç olduğumuz açıkça ortadadır. Bu en köklü ihtiyacımızın Hazreti Peygamber ile karşılanmış olması biz Müslümanlar için büyük bir lütuftur. Bununla alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de size benim yaşayışımı takip etmek düşer buyurarak bizimle arasındaki ilişkinin bir ittiba ve uyum ilişkisi olduğunu duyurmuştur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de o elçiye uyarsanız doğru yolu bulursunuz buyurulmuştur. Bu meselenin ehemmiyetine binaen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle buyurdular. Allah'ın rahmeti benim vekillerim üzerine olsun. O vekilleriniz kimlerdir diye sorulunca sünnetimi yaşayıp Allahu Teala'nın kullarına öğretenlerdir. Kim sünnetime uyarsa bendendir. Kim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Sünnet-i seniyyeyi muhafaza edeni Allah da muhafaza eder. Allah katında üç mukaddes şey vardır ki kim bunları gözetirse Allah onun hem dinini hem dünyasını korur. Kim de bunları gözetmezse Allah onun hiçbir şeyini korumaz. Bunlar şunlardır. Bir, İslam'ın hürmeti, yani İslam'a olan saygı. İki, benim hürmetim, yani bana olan saygı. Üç, akrabamın hürmeti, onlara olan saygı. Allahu Teala Resulüne tam ittiba ve hürmet edebilme erdemine erdirsin hepimizi. Kendisine ümmet olma şerefine nail olduğumuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine riayet etmemiz bizlere emrolunmuştur. Bu hususta yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi 21. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyorlar. Gerçekten Allah'ı ahiret gününü arzulayanlar ve Allah'ı çok zikredenler için Allah Resulü'nde çok güzel bir örnek vardır. Her şeyi bizlere ikram eden Rabbimiz Resulünün örnek alınmasını emrederken başkalarına uymamız, onları örnek almamız uygun olmaz. Yarın huzur-u ilahide Rabbimize ve Resulümüze mahcup olmak da bize yakışmaz. İmam-ı Rabbani Hazretleri şöyle der. Allahu Teala bir tek Habibini sever. Bir de kimde onun nişanı varsa onu sever. Üzerimizde Allah Resulü'nden kaç tane örnek, kaç tane nişan var? Allah Resulü'nü çok ama çok sevdiğimizi söylerken Efendimiz de bizlere şöyle buyuruyor. Sünnetimi yaşayan beni sevmiş olur. Beni seven de cennette benimle beraber olur.
Cenab-ı Hak Nisa suresi 69. ayeti kerimesinde o halde kim Allah ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kimselerle beraberdir. İşte onlar ne güzel arkadaştırlar. Bu ayeti kerimenin sırrına mazhar olmak istiyorsak işte uymamız gereken reçete. Bir Allah dostu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittibayı şöyle yorumluyor. Kelime-i şehadetin iki manası vardır. Bir zahiri manası, iki batini manası. Kelime-i şehadet ki şudur. Buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Zahiri manası, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Batini manası ise Muhammed Aleyhisselam benim peygamberimdir. Ona göre davranın. Benim peygamberim odur. Peygamber olarak onu seçtim. Onu gönderdim. Seyyidül Enbiya vel Mürselin, yani bütün nebilerin ve resullerin başıdır, büyüğüdür. Alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Bizlere yapılan bu zahiri ve batini ikaz kalplerimizde gereken yerini almalı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleri öğrenilmeli ve tatbik edilmelidir ki dünyada ve ahirette ziyana uğramayalım. İşte Allah Resulü'nden sünnetine uymanın faziletini ve müjdesini beyan eden bir hadis-i şerifte, ümmetimin fesat zamanında benim bir sünnetimi yerine getirene 100 şehit sevabı vardır buyuruyor. Dikkat edelim. O şehitler ki dağlarda, taşlarda, kanlarıyla, canlarıyla, bedenleriyle mızrak yarası, kılıç yarası alarak şehit olmuşlar. Bizler ise rahat, müreffeh ortamlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hareketini yapmakla bu mükafata nail oluyoruz. Öyleyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yerdi, nasıl uyur, nasıl giyinir, nasıl ibadet ederdi? Bunları bilmemiz ve hayatımıza geçirmemiz gerekir.
O bütün günahları affedildiği halde sabahlara kadar namaz kılarak ayakları şişen bir peygamberdi. Biz de o peygambere benzeyelim. Onun visaliyle bezenelim. Ona ümmet olma şerefine nail olan bizler sabahlara kadar namaz kılarak ayakları şişen peygamberin sabahlara kadar uyuyarak gözleri şişen ümmeti olmaktan Mevla hepimizi muhafaza eylesin. Ömrü boyunca hep ağladı ümmeti ümmeti, ne yazık ki unutuldu o sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Peygamber yoluna gönül veren siz peygamber aşıklarını Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi.